Kemal Kılıçdaroğlu resmen bizi haklı çıkaran açıklamalarıyla gündemi alt üst ederken kendisini savunanları da <laughs> alt üst etti. Oysa ki seçimlerden önce biz durumun böyle olduğunu, Kılıçdaroğlu'nun ne sözler verdiğini ve Cumhurbaşkanlığı için yetersiz olduğunu söylemiştik ki bizler Tayyip Erdoğan'a oy veren insanlar olarak. Ama o gün bizlere troll ve yandaş diye saldıranlar bugün Kılıçdaroğlu'na oy verdikleri için ellerimiz kırılsaydı da vermeseydik kıvamına geldiler. Şimdi biz hiçbir zaman yandaş ve troll değildik. Fakat bugün Kılıçdaroğlu'nu seçim zamanı yere göre göğe sığdıramayan, öyle adam böyle adam, işte şöyle dedi böyle dedi, öyle vizyon böyle vizyon diyenler seçimlerden sonra gitmesi için hep birlikte kazan kaldırdı. Bu partisinin içinde başlayan bir şey. Seçmen yine temkinliydi <laughs> fakat parti içinde bir kazan kaynadı ve sonra bu onu savunan gazetecilere, medyaya da ulaştı. Fakat Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında Mehmet Akif Ersoy'un sorularını yanıtlayarak gerçekten altılı masanın <laughs> arkasından nasıl iş, iş çevirdiğini tabiri caizse açıkladı. Altılı masada herkes her şeyi güya biliyordu ama Kemal Kılıçdaroğlu Ümit Özdağ'la gizli bir protokol imzalamış ve kimsenin haberi yokmuş. Faik Öztrak böyle bir protokol yok demesine rağmen dedi ki hayır, onun da haberi yok. Hani şeffaftınız, tek adamcı değildiniz, demo, e, diktatör değildiniz. Ya Meral Akşener'in bile haberi yok. Hadi bırakın, öbürleri zaten küçük oy oranlarıydı. Fakat çok enteresan, Ümit Özdağ'ın açıklamalarını yalanlamadı. Bu benim işte, ben yorum yapmıyorum. Adam açıkladı. Ümit Özdağ'ın dediklerinin de doğru olduğu ortaya çıktı. Şimdi ne söz vermişti Ümit Özdağ? üç milletvekilliği M İ T. yüzde bir buçuk oyu olan bir adama bunu vaat eden Kılıçdaroğlu yüzde on oy potansiyeli olan H D P'ye neler vaat etmemiştir? Şimdi biz bunu hep sorguladık. Ha, kendi seçmeni şimdi sorguluyor. İşte Fatih Portakal kandırıldık dedi. Hayır sevgili Fatih. Siz hep birlikte bu halkı kandırmaya çalıştınız. Yani otuz yıllık gazetecisin. Sadece Fatih Portakal değil. Diğer hepsi şu anda Kılıçdaroğlu'na, onu e, hemen hemen hepsi savundukları ve Cumhurbaşkanı adaylığı için desteklediği için pişmanlıklarını yazmaya başladılar. Ya kusura bakmayın, bunca yıllık siyasetçisiniz, bunca yıllık gazetecisiniz ve Kılıçdaroğlu'nun şu yaptıklarını, yetersiz olduğunu veya şu <laughs> çevirdiği şeylerin birazcığını görememişseniz siz bu mesleği bırakın. Sizin hiçbir şekilde vizyonunuz, öngörünüz yok. Bırakın bu mesleği, gidin. Doğru mu?
Oysa ki konu öyle değil. Siz Kılıçdaroğlu'nun yetersiz olduğunu biliyordunuz. Ama bu ülkeyi hiç düşünmeden yeter ki Tayyip gitsin hırsıyla, ihtirasıyla gözleriniz kör oldu diyeceğim. En iyi niyetimle onu söylüyorum ama gözlerinizin de kör olması hani mümkün değil ama vicdanlarınız bile körelmişti. Şu adamı bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı yapmak için canla başla çalıştınız. Şimdi çıkmışsınız, bazıları Kılıçdaroğlu'na iki yüzlü diyor. Hayır, siz Kılıçdaroğlu'na iki yüzlü diyorsanız siz de onunla birlikte iki yüzlüydünüz. Hepiniz Kılıçdaroğlu'nun az çok bu yetersiz olduğunu ve böyle bir şey, böyle bir karakterde olduğunu biliyordunuz. Ama sırf Tayyip Erdoğan gitsin diye şu bugün partinin başından yollamaya çalıştığınız, hatta bugün oy verdiniz diye dedim ya, neredeyse ellerim kırılsın da oy vermeseydim diyecek pozisyona geldiğiniz adamı bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı olarak layık gördünüz. Allah'tan ülkenin yüzde elli ikisi şuurlu da şu adama bu ülke kalmadı. Cumhurbaşkanı seçilseydi ondan iyisi olmayacaktı, öyle değil mi? Demek ki neymiş? Ne seçimden önce samimi ve şeffaftınız, ne seçimden sonra şu an söylediklerinizin hiçbir hükmü yok. Siz ne Atatürkçüsünüz, ne Cumhuriyetçisiniz. Siz sadece kendi ihtiras ve hırslarınızın peşine düşmüş gazeteci kimliği olan ya da siyasetçi kimliği olan bireylersiniz. Evet, Kılıçdaroğlu yüzde bir buçuk olan oyu olan, Ümit Özdağ üç bakanlık, biri de İçişleri Bakanlığı, bir de M İ T'i veriyorsa H D P yani Yeşil Parti üzerinden seçime katılmış H D P'ye kim bilir neler vaat etmiştir. Oraya bir şeyler vaat etmek ülkeyi zaten topyekün kaybetmekti. Ama göz yumdunuz ve görmediniz. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Bugün de çıkmışsınız utanmadan ama utanmadan kalkıp Kılıçdaroğlu için pişmanız diyorsunuz. İki yüzlü diyenler var. Hayır, hep birlikte oradaydınız ve hep birlikte siz varsa ortada bir yanlış ve suç, buna ortaktınız. Uğur Dündar, yaşım kadar meslek tecrübesi var. Birini mi görmedim be abicim? Fatih Portakal, otuz yılın var bu sektörde. Birini mi görmedim be kardeşim? İsmail Saymaz. Gördün de hepiniz gördünüz, söylemediniz. Üç maymun oynadınız. Niye? Yeter ki Tayyip gitsin. Tayyip gitmedi. Sizin tabirinizle gitmedi. Çok şükür vatan da elden gitmedi.
Yani gerçekten insan, yani ben bu ülkede haklı çıkmaktan yoruldum. İyi ki de haklı çıkmışım. Anlatabiliyor muyum? Yani Kılıçdaroğlu da çıkmış pişkin pişkin anlatıyor bunları. <laughs> Diyor ki işte Tayyip Erdoğan diyor birinci turda diyor e, kaybetti. Birinci turda kaybeden yok. Kimse alamadı. İkinci tur niye var? Bir kazanan bir kaybeden olsun diye ve ikinci turda da Kılıçdaroğlu kaybetti ama Tayyip Erdoğan'ın birinci turda alamadığını sorgulayın diyor. Vay be. Diyor ki kırsalda şunu dediniz diyor, T R T çekmiyor diyor. Ya kardeşim bu ülkede artık tencere kapağıyla her yerde uydu var, her şeyi çekiyor. Böyle bir mantık, böyle bir şey. Ve Kılıçdaroğlu diyor ki hadi şimdi seçim yapsınlar. Kardeşim bu nasıl bir mantık? Burası bir ülke. İstersen her hafta seçim yapalım. Sınıf başkanlığı seçimi bile bu kafayla yapılmaz. Çok ciddiyim. Ya bir ülkenin, bir devletin ne anlama geldiğini mi bilmiyorsun. Her hafta istersen yapalım, her ay sen kazanana kadar diyeceğim ama ömrümüz vefa etmez. Çünkü hiçbir zaman kazanamazsınız. Siz bu seçimi değil, bu ülkenin insanını kaybediyorsunuz yaptıklarınızla. Ama asıl mesele burada Kılıçdaroğlu zaten böyleydi. Ama bugün kusura bakmayın. Ben çok söyledim. Kılıçdaroğlu'nu deli gibi savunanların seçimden sonra Kılıçdaroğlu'nu eleştirmelerini itibar etmeyin. Bugün de diyorum ki Kılıçdaroğlu'na oy verdi diye pişman olanları sakın itibar etmeyin. Bugün yeni bir seçim olsa, Kılıçdaroğlu o partinin başında olsa bugün konuşanlar yarın yine gidip onu size destekleyecek bir kılıfa sokarlar. Evet, Kılıçdaroğlu'nun dün akşamki programı gerçekten <laughs> bir ifşa programı gibiydi. Neyin ifşası? Bizlerin aylarca eleştirdiğimiz. Eğer trollük ve yandaşlık üzerine konuşacaksanız siz bu adamın böyle olduğunu eğer gerçekten göremediyseniz bu mesleği bırakın ama o mümkün değil. Ama çok şeyi tahmin edip bilip susup bu adamı bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı yapmak için uğraştınız ya, işte asıl fiyasko bu. Ve bu milletin <laughs> nazarında niye kaybettiğinizi hala anlamıyor musunuz? Yani Kılıçdaroğlu hepinizi mi kandırdı? Yok. Ufak oyunları, büyük oyunları olmuştur ama tamamen de kandırması mümkün değil. Şimdi bu milletin başına getirmek istediğiniz adamı partinin başında bile görmek istemiyorsunuz. Partiyi geçtim, gözünüzle görmek istemiyorsunuz.
Dedim ya, Allah bu milleti korudu. Yeter ki Tayyip gitsin. Ha? Ha, çok şükür Allah'a. Demek ki Recep Tayyip Erdoğan gitseydi başımıza neler gelecekti. Ya neler gelecekti. Bu arada Kılıçdaroğlu dedi ki Ümit Özdağ'la aramdaki bir e, namus konuşamam protokolü. E, Ümit Özdağ açıkladı. O şimdi bu namus konusunda ne oluyor? Ümit Özdağ'a da dil uzatıyorsun. Hani sen açıklamıyorsun, çok namuslusun da o açıkladı. Adam namus konusunda eksik mi? Bak bu laf da oraya gider. Bence Ümit Özdağ'ın açıklamasında bir sakınca yok. Ama dedim ya, asıl Kılıçdaroğlu'nu deli gibi savunup bugün bu hale gelenlerin acınacak halinizi seyrediyoruz. Bırakın bu mesleği, yazık. Siz, Kılıçdaroğlu kimseyi kandırmadı. Siz hep birlikte bir şeyler yaptınız ve bu milleti kandırmaya çalıştınız ama milletin çoğunluğu oyuna gelmedi. Ben ne diyeyim? Allah C H P'nin başından Kılıçdaroğlu'nu eksik etmesin o zaman. Hak ettiniz siz bu adamı. Hak ettiniz. Ülkenin başına bırakacaktınız. Sizin başınıza kaldı. Uğraşın buyurun. Başarılar dilerim. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu'nun arkasındayım. Kalsın C H P'de. Evet. Dedim ya, bu millete kurduğunuz oyun başınıza patladı. E, Allah'ın da bir hesabı var diyoruz ya, işte o hesap bu hesap. Görüşmek üzere.